Arkadaşlar bugün şey bir şeyler yapıyoruz. Şuraya bir şey göstereyim arkadaşlar. Ben, ben bunu almıştım. Bu nefes almıştım ama gitti. Eski bu nefes aldım ya. Bu nefesten açılıyor. Bu da, bu da Brawl Pass. Bu da Brawl Pass.
Arkadaşlar bu arada e, karışık meyve nektarı ve evrim çok güzel bir şey.
Evet arkadaşlar, onun tadı çok güzel.
Hmm.
Bir, bir tur atalım, biraz atalım.
Sandviç
Dıkkın şıkın dıkı dıkı diş. Dıkkın şıkın dıkı dıkı diş. Osman düz, Osman düz. Dıkkın şıkın dıkı dıkı.
Barlas, çantanı getirir misin içeriden?
Bir dakika.
Barlas, sana ya ben ekmek yapayım beslenmeye. Ha?
Anne oraya koyma.
Nereye koyacağım Beren? Başka gözün mü var? Allah Allah.
Bahane yok. Kırmızı kırmızı daha koyalım.
Bir şey olmaz orada. Yapma Baran. Barlas. Beren gelmesin anne de çık. Barlas. Beslenmede kantini alamazsın. Evde var her şeyimiz. Yapayım beslenmeye bir şey. Meyve suyu koyuyorum çantana. O zaman kaç çantanı getir.
Arkadaşlar oynuyoruz neyse.
Getir çantanı.
Ne yapıyorsun?
Hı.
Hayır. Aa, da, da. Sana var mı lan, var mı? Var mı he, var mı? Allah yenildik arkadaşlar. Oğlum ne oluyor lan? Ya abi internet çek. Abi ya ya bana şapalat atacağım ya. İnternet niye gidiyor ya? Bir dakika. Getirdim. Getirmedim hatta, bir dakika. Şöyle kızgın işareti atalım. Ekmek misin abi ya?
Çantayı. Adam uyuyor. Kapatsın sesini.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah'ım vurabildiğim kadar. Kaybettik. Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Çantada meyve suyu.
Ee, abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Meyve suyu koydum çantaya.